Bizim farkımıza düşen kolay kolay çıkamaz, o farktan kurtulamaz. Hiç ancak adamın bir de tilkinin bir tanesi gitmiş bir bağı harap etmiş, yani yemiş içmiş. Sabah gelirken faka düşmüş. Orası sıçramış, burası sıçramış. Bakmış ki kurtuluş yoktu. Eline sopayla geliyor adam, bekçi. Kendi kendini öldü yerine vurmuş. Nefesini falan kesmiş. Adam gelmiş, bir öyle kanıtmış, küpeden düşmüş cansız olarak. Bir öbür tarafını ah ölmeyeceksin, elinde yiyecek <laughs> yiyeceğim vardı yani. Neyse, adam ayağından ucup da öldü diye fırlattı. <laughs> Sıçramış, kaçmış. Can harfinden arkadaşların yanına gelmiş. Demiş geçmiş olsun demişler arkadaşlar. Aksisın, ayağına bir şey mi oldu falan demiş. O salından böyle yerim demiş. Ben sizin gibi avanak mıyım demiş falan. Ne kefler sürdüm bana demiş. E, ya demişler, bu insan vicdanına yakışır mı? Bize niye söylemiyor? Öyle bir kef yeri varsa falan demişler. Az havalan dolanıyor biz demişler. Gel demiş göstereyim demiş. Kendi yedikten sonra faka düştü. Daha yemeden adamın birini faka düşürmüş. Orası sıçramış, burası sıçramış. Hiç bunun bir kurtuluş yolu var demişler. Ölmeden evvel ölürse kurtulursun demiş. Yoksa başka bir kurtuluşu yoktur demiş bu işin. İşte nasıl olsa ölecek. Ölüm önümüze duruyor yani. Keneşere yatacak yani. Hiç bunun bir çaresi var mı? Hiç imkanı var mı? Hiç. Nasıl olsa ölecek. Az yaşa, uz yaşa. Ölüm gelecek başa. İnsanın da hiç maddi yokluğa falan pişman olmamak lazım. Evet, elindeki sermayenin kıymetini bilecek. Fakat fazla da düşkün olmasın yani. Çünkü niye? Seni soymadan, cıplatmadan öbür tarafa <laughs> bırakmazlar yani. Ne kadar zengin de olsan, çünkü sen gelirken ne getirdin demiş, neyi götüreceksin derler adama, cıplatmadan çalmazlar adamı. Onun için akıllı olmalı. İnsan yerinde yapmalı her şeyi. Sabırlı olmalı, ağır başlı olmalı.
Helalından kazanmalı, muhanata muhtaç olmalı da. Ama fazla da hırslı olmalı da. Ne elini yığın yummalı, ne de servet açıp boşaltmalı. Kıymetini bilmeli elindeki imkanların. Elinden gelişi insanlara yararlı olmaya çalışmalı. Yavaş yavaş yaşayıp gitmeli. Yoksa başka çaresi yok bu işin yani. Nefse zor gelen yerde sabırlı olmalı yani. İnsanı iki şeyi felakete sürükler yani. Bir öfke geldiği zaman bir de iki şey yani şehvetle öfkesine hakim olursa bir insan meleklerden daha kutsal oluyor yani. Eğer bunlara mahkum olursa hayvandan daha aşağı düşüyor yani. Bunlara dikkat etmeli. İşlerin hayırlısı orta olanı. Efendimiz öyle buyurmuş yani. Bu dünyaya getirildik. Bu bizim kendi isteğimizle olmadı. Ve yine kendi isteğimizle de gitmeyeceğiz buradan. Allah Teala Hazretleri dilediği zaman hiçbirimiz burada kalmayacağız yani. Normal tahminlere göre seksen beş milyar insan gelmiş, yetmiş sekiz milyarı gitmiş. yüz sene sonra bu yaşayan insanların hiçbiri kalmayacak. Hepsi toprağın altına girecek. Allah alem yani. Bir tanesi, birkaç tanesi belki Allah dilerse yüz on da yaşayabilir ama genellikle hep öyle yani. Onun için tövbe kapısı açık. Günahlarımıza tövbe ettik mi hiç günah işlememiş gibi oluyoruz. Samimiyetle bir Rabbimizi zikrederek Allah Teala Hazretleri hadis-i kutsi'de cehenneme giriyor bir kul günahından dolayı. Fakat orada bile bir defa zikir meclisinde bulunan, bulunmuşsa diyor, onu çıkarın cennete getirin diyor. Ne büyük bir Rabbimiz var yani. İyiliğe bire on veriyor, bire yedi yüze kadar veriyor, kötülüğe bire bir yazıyor. Bu bizim için ne büyük bir avantaj yani. Akılsızlık eder de, bunu iyiye kullanmaz da, hayvan gibi hareket edersek, Şuursuz olarak, körü körüne bu yazık ederek yani. Kendine acımayana kimse acımaz yani. Kendi menfaatini yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, iki zümre benim son zamanda belimi kırdırıyor. İki zümre son zamanda belimi kırdırıyor. Fasık olan hocalar, cahil olan sofular, tarikatçılar. Çünkü cahil tarikatçı yapıyor, yaptığını bilmiyor. Fasık olan hoca da biliyor, bildiğini yapmıyor. Bunun ikisi de yanlış oluyor. İnsan bilecek ve doğru yapacak ki. Mesela adam mesela farz et, yıkanıyor ama. Ah buyurun, boklu akarda suya girmiş adam yıkanıyor, güya temizlik yapıyor. Ya bunun hemen daha kirleniyor yani daha. Öteki adam da temiz çeşmeyi biliyor ama hiç yıkanmıyor. E ne anladık bu işin? O tehlikeli olur yani. Az da olsa öğreneceksin. Her gün bir şeyler öğrenip insan yavaş yavaş gelişecek yani, değişecek yani. İlimden bir kelime öğrenmek diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sabahtan kalkıp da ilimden bir kelime öğrenmek dünya ve içindekilerden daha faydalıdır yani. Daha hayırlıdır. Çünkü dünya her ne kadar yaşandığımız devrece gerekliyse de bile sonu fanidir yani. Baki olan bir toprak parçası bizim olmayan bir çuval altından daha iyidir yani. Biz yerimizde kalmayacağız. İnşallah Rabbimiz, büyük Rabbimiz bize Efendimizin hürmetine, Ehl-i Beytimizin hürmetine, Çağrıyar Güzin Efendilerimizin, Ashab-ı Güzin Efendilerimizin hürmetine, tabi'in ve tebe tabi'inin hürmetine, salih kullar hürmetine, bizi cennete koya, cemalına kavuştura, cehennemden azat eyleye yani. Günahlarımızı affı mağfiret eyleye. Çünkü her perşembe günü orada Peygamber Efendimizin misafiri olacağız yani, davetinde olacağız. Her cuma günü de Cenab-ı Hakk'ın davetinde olacağız. Peygamber Efendimizin öncülüğünde orada Rabbimizi
Keşke onların sohbetini Kadar yaklaşacak nasip.
<laughs> İyi oğlum inşallah yani.
Bir yaklaşma, öyle bir yaklaşma ki bir, bir an görsen bin sene öyle duracaksın yani o Cenab-ı Allah'ın güzelliğine karşı kendine geldiğin zaman da sanki bir dakika durmamış gibi zannediyorsun.
Evet. Faruk Bey, yetmiş bin sene baygın kalk yani.
Ya, ya maşallah ya.
yetmiş bin sene Cenab-ı Hakk'ın güzelliğini görünce baygın yatacak yani. O zaman geri kendine gelecek yani. Hatta biz bir şiirimizde, belki arkadaşlarımızın bu şiirden haberi yok yani, istersen bunu not al Muhammed sen.
Baş efendim.
Türk Camisi'nde otuz sene evvel bir şey söylemiştik.
Bir saniye efendim yazalım.
Şimdi camide vaaz ve nasihat etmeye başladık. Tabi cami cemaati bizim Muhammed'in kitap satarken camiye girdiği gibi dedi, hoca mısın dedi. Yok dedik de. Ya orada vaaz edemezsin dediler. Neden emir aldın dediler. Ben dedim aşıklar haktan emir alır. Orada bir şiir söyledim şimdi inşallah bunu yaz yani, not eyle yani.
Baş efendim.
Kim hakka aşık olursa bayılır, iki cihanın sultanı sayılır. Hakka aşık olmayan insanın hamı, hamıdır. Hoca hacı olsa yeri tam ucuz yani.
Evet. Yoksa yeri tam
Daha da biraz noksanı var da tabii şu anda tam otuz senelik bir hatıra. Neyse Hasan Hoca da mübarek orada araya girdi.
Tam ya da tam tam
Dedi
Evet, yeri tam.
bu aşık sayılır falan dedi. Cemaate yani şey oldu, teselli verdi yani. Orada o mübarek zaten tabi iyiliğini gördük yani. Yoksa cemaatin aramız şey oluyordu yani. Karşılığa gidiyordu. Hasan Hoca da orada o Azer Camii'nin imamlığını yapıyordu orada.
Şimdiki Hasan Hocam bu halk ekmeğin orada yeri var.
Hasan Hoca ha. Ha.
Hmm, maşallah.
Ha. Hasan Hoca'yla da otuz sene evvelden beri tanışırız yani.
Hasan Hocam yetiştirmeye bir iki gün ömrü var mı? Doğru var. Hoca.
Evet.
Ben size
Evet. Evet. İyi olmuş işte.
Güzel Hasan. Tamam.
Evet.
Bizim enişte hacdaydı işte, yeni geldiler.
Evet.
Bugün onların şeyi
Evet.
Evet.
verdi. Mehmet İstanbul'da.
Evet.
Evet. Amin.
Evet. Razı olsun yani. Biz onun cömertliğini gördük. Evinde gider gelirdik yani. Çayını mıyını da, sütü ekmeğimiz de var yani. Bizim babamız da hoca olduğu için babamızla da bir tanışmaları da vardı yani. Babamız Allah rahmet eylesin, iyi bir hocaydı yani. Bin tane köy hocasının içinde birinci gelmişti yani.
Bu neydi hocam?
Hacı Hurşit derlerdi babamıza. Hurşit Hoca derlerdi. Evet. Bayağı yani takva ehliydi. Mübarek altmış senenin içinde hilaf olmasın. Bir defa sabah namazına başlamış. O da gene uyanıkmış da kitaba dağıldığı gibi güneşin doğduğunu fark edememişler. Hiç teheccüd namazına kalkmadığını ben aklım yeti yeterli herhalde hiç tahmin etmiyorum. İbadet ehli. Hatta böyle bazı naylon hocalar gibi çıktı ya şimdi. Onlara itimat etmeyen müftüye falan icabında bir takım gelir fetvayı oradan alırlardı yani. Bizim Hüseyin'le Şevket sağlığında gördüler yani. Siz göremediniz ama. Evet. Allah kendinden binlerce razı olsun Hüseyin'den. O Hüseyin bizi orada o babamıza göre o görevi yaptı yani bize vekaleten. Ne istiyse aman Hüseyin ulaştı dedik yani babamıza. Son zamanında ne can istiyse rahatsızlarımız döneminde. Kebap falan ne isterse yap dedik. Öyle gitti yani. Mülk aleminde dört alem var. Muhammed Aleyhisselam, Melekut aleminde Mustafa, Ceberut aleminde Ahmet ismi, Aşağılarda Mahmud ismi yani. Dört tane büyük ismi var efendim yani. Her alemi bir şey yapıyor yani. Sallallahu aleyhi seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin ve sallallahu ve sellem fil evveline ve ahirine bi'adedilmine. Bir de salavat tefsir getirin. Çünkü o mübarek ismi anılınca Efendimizin hani malum ya diyor, üç kimse yüzümü göremeyecek diyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
İsmim anıldığı halde bana salavat getirmeyen bana eza cefa etmiş olur diyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin salaten tadil cemi'a salavat ehli muhabbetke ve salli ve sellem aleyhi ve aleyhim teslimen kesiren kesire selamen ya selamen ya Allahu ilahi malumat kadar ya dediğim gibi. İnsan Allah Teala Hazretlerini severse, onun sevdiklerini de severse bu iş çok kolay yani. Çünkü eğer bir insanın bütün gelmiş insanların günahını işlemiş olsa, Allah Teala Hazretlerini seviyse, sevdiklerini seviyse, bu adamın işi kolay yani. Çünkü Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretleri Peygamber Efendimiz miraca çıktığında ümmeti için çok üzüldü. O zaman Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretleri bir sonu görünmeyen bir derya halk etti. O deryanın üzerinde bir ağaç, ağacın üzerinde bir kuş, kuşun da ayağında bir parça çamur. Dedi işte bu derya rahmet benim rahmetimdir. Bu ağaç dünyadır. Bu kuş da senin ümmetindir. Ayağındaki çamur da bulaşıklı. Senin ümmetin günahlarıdır. Bu deryayı bu bulandırır mı dedi.
Evet. Evet. İşte Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretleri halis olan kullara günahını sil, yerine de geri sevap yaz yani. Günahına kadar çoksa onun yerine de sevap yaz yani. Yeter ki halis olarak biz zikri tevhide devam edelim yani. Zikri tevhid, çok zikir insanı münafıklıktan kurtarır yani. Halis altın gibi yapar yani. Zikri daim ama. Hadi birazcık yani bir çeki düzen verirsek kendi kendimize inşallah gelişirik yani. Hepimiz Allah-u Teala Hazretleri'nin nuruna erişirik yani. O nura erişmeyince iş mecazda kalır. Gene sevap yazılır ama zikri yaptığına. Fakat fikir farklı silinmedikçe zikir de halis yapılmaz yani. Fikrini tam temizleyeceksin yani. Fikir fiillerin tohumudur yani. Kalp bir defa düzelecek yani. Kalp düzelirse Mevlana Hazretleri'nin dediği gibi kalp düzeldi mi diyor, vahye mazhar olur yani. Sağlam kalp oldu mu? Mübarek buyurmuş ki İrfandan anlamayan insan canlı bir cenazeden ibaret demiş yani. Zikri çok yapmalı yani. Gelin bir zikir yapar, ondan sonra namazımızı öyle kılar yani.
Hocam zikir Allah'ı anmak değil mi?
Yapalım.
Yani Allah'ı anmak değil mi?
Evet.
Efendim zikir Allah'ın olsun. Evet.
Evet. Abdestli, abdestsiz yani hepimiz beraber yapabiliriz yani. Hatta bir adam Cengiz Usta'yı aramış, levha yaptırmak için. O da bu mecliste olduğunu duymuş yani. O da geliyor o mecliste. O zaman onlar çıkıp giderken meleklere diyor, kullarımın günahlarını affetsin, silin yani defterlerini. Diyor ya Rabbi bu marangoz şey için geldi, levhası için geldi, bu Allah için gelmedi. Onların yanında oturan diyor, şahsı olmaz Cenab-ı Hak. Onun da günahlarını silin. Öylesine güzel bir işleri var yani. Cenab-ı Rabbül Alemin'in işleri güzel yani. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Estağfurullah azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum kullu zemen ve etûbü ileyh. Ya Rabbi, buluğ anımdan bu ana gelinceye kadar elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan vesaire cevari azalarımdan her ne türlü günah-ı kebair, günah-ı sagair vakı olduysa ben onların cümlesinden döndüm, pişman oldum.
Hadi gelin kavgayı geleceği beraber.
Bir dahi inşallah işlememeye azmi cezmi kasteyledim. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Rabbimin birliğine hiçbir şey şirk koşmadım. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri senin hem Habibindir, hem kulundur, hem Resulundur ya Rabbi. İnandım, iman ettim.